OSB'ye ait arsanın da başka birilerine kiraya verildiğini biliyoruz. Bu konuda bunların elinden geri istememenizin sebebi nedir? Siyasi bir erkten bir çekinme midir yoksa onların etki gücünden kaynaklanma mıdır? Ayrıca Metin abi söylediği gibi ikinci bir aday var mı? İkinci bir adayın olduğunu mobilya sektöründen biliyoruz. Bu adayın da ilimizde yine etkili olduğu düşünen bir siyasi tarafından öne sürüldüğü iddia ediliyor. Etik açısından bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Siyasi bir olay, burası organize sanayi. Burası siyaset üstü bir yer. Bizim üyelerimizde her görüş, her fikirden insanlar var. Her insanın fikri, siyaseti veya görüşü farklı olabilir. Ama bugün beni çok iyi biliyorlar ki yıllardır burada siyaseti kesinlikle buraya sokmadım bu yönetimine. Yönetim tarzı. O A partisi, o B partisi, o C partisi, ona ayrı hizmet verelim, onun işini yapalım. Ya yatırım yapmak istiyorsa ya bu B partisinden ben vermem arsa. Öyle bir tavrım olmadı. Bana karşı zamanda ticaret odasında olsun veyahut burada olsun karşı tarafında olmuş insanlara bile işi neyse görmüşüzdür. Bizde öyle bir usul ve üslup yoktur. Ama siyasilerden böyle bir tasarruf kullanma durumları olursa en büyük yanlış yaparlar. Açık ve net söylüyorum. En büyük yanlış yaparlar ve bu basının karşısında çıkarım televizyonlarda bangır bangır bu işi konuşmaya başlarım. Açık ve net söylüyorum. Siyasiler bu işte elleri ayakları varsa çekecekler. Benim karşımda kalkıp da siyasiler, ben siyasilere karşı bugüne kadar tavır koymuş bir insan değilim. Hangi parti olursa olsun, hangi siyasetçi olursa olsun, CHP'si de, MHP'si de, AK Partisi de, başka partinin de siyasetçisine karşı bir tavır koymuş değilim. Benim koymuş olduğum tavırla her partide kapım açık. Bir tek parti hariç. Ben kendi cebim için kullanmadım buranın memleketin meselelerini veyahut bir menfaatlerini. Hiçbir zaman için Ticaret Sanayi Odası Başkanlığımı da siyaseti de kendi menfaatime kullanmadım. Biz Elazığ'ın sevdalısıyız. Ben memleketi terk edip gitmedim. Yatırımlarımı dışarıya götürmedim. Ailemden hiçbiri gitmedi. Benim kardeşim milletvekili yaptı, evini götürmedi Ankara'ya. Türkiye Elazığ tarihinde ilk olarak bir milletvekili Elazığ'da evini ikametgahını burada devam ettiriyor. Üçüncü şahısların organize sanayi seçimlerine el atarlarsa işler değişir. Üçüncü şahısların organize sanayinin dışındaki insanların gelip organize sanayi karıştırmaya çalışırlarsa o da değişir. Karşılarında beni bulurlar.
Organize sanayide yatırımı yok, oyu yok, hiçbir şeysi yok. Dışarıdaki adam kalkmış organize sanayinin içinde birileriyle istişare ederek organize sanayinin içini karıştırmaya çalışıyor. Ya sizin zaten ne olduğunuz belli. Siz her alanda o şekilde ortalığı karıştırmak için varsınız. Onun için herkes ayağını denge alsın kardeşim. Buranın her taşında, şuranın her metrekaresinde benim emeğim var. Ben daha düne yola gitmeyen adamlar makam arabalarına biniyorlar. Lüks lüks arabalara biniyor. Ben ticaret odası başkanlığımda da 15 yılda makam arabası almadım. Şoför almadım. Bugün buradayım. 11 yıldır buradayım. Bir makam arabası almamışım. Benim eski müdürümün bindiği, Mehmet Bey'in bindiği ne markaydı o şey?
Opel Astra.
Opel Astra. Kaç model?
2007 model.
Heh. O arabaya biniyorum kardeşim.
Başkanım özür dilerim, siz 11 yıldır huzur hakkı da almıyorsunuz.
Hayır, öyle bir şey yok. Ben ticaret odası başkanı olduğum gün ilk meclis toplantısını huzur hakkını kaldırdım. 91'den evvel ne kadar oda başkanı, yönetim, meclis varsa huzur hakkı almış kardeşim. 91'de biz geldik. İlk mecliste onu kaldırdım.
Siyasetçilerin görevi özellikle ticaret odalarının, ticaret borsalarının, OSB başkanlarının önüne düşerek onların öngördüğü yatırımların önünü açmak için seferber olmaktır. Böyle bir misyonları, böyle bir görevleri varken Elazığ basını olarak açıkçası biz bir siyasetçinin, bir OSB başkanının, bir ETSO başkanının ya da bir başka kuruluşun başkanının önüne geçmek, onu alaşağı etme gibi bir şeyini kınıyoruz. Soruyu sorma nedenimiz de buydu.